Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Karşıyaka Mahallesi'nde arkamda bulunan 157 metrekareden oluşan arsanın tanıtımına geldik. Arsamızın sınırları bu duvardan itibaren başlıyor. Arkadaki duvara kadar devam ediyor ve şu an olduğum konuma kadar geliyor. Yerimiz dikdörtgen şeklinde. Tabii ki daha net konumun yerlerini, bilgilerini haritacıdan öğrenebiliriz. Haritacı getirip çizdirdiğimiz zaman daha güzel öğrenebiliriz. Yerimiz bitişik nizam. Arkadan 3 metre çekme mesafesi, önden de 1 metre çekmesi var. 157 metrekareden 120 metrekare 3 kat imarlı alanımız çıkıyor. 3 kat imar yapabilirsiniz yerimize. Yerimiz yaz kış gelebilirsiniz. Ana asfalt yolu cephe. Gördüğünüz gibi ileride pazar yerimiz var. Her cuma günü orada pazarımız gözüküyor. Şöyle gösterelim, yakınlaştıralım. Her cuma burada pazarımız da kuruluyor. Balıkesir, Gönen, Karşıyaka Mahallesi olarak geçiyor. Yeni yapılan garaja çok yakın 4 yıllık üniversitemiz var. 2 yıllık üniversitemiz şu an yapıldı. 4 yıllık üniversitede şu an yapım aşamasında yapılıyor. Konum olarak gelişim açısından çok açık bir yer. Yerimiz. Şöyle gösterelim bölgede yeni yeni yapılaşmalar olduğunu, yeni binaların yapıldığını, halihazırda yapılan veya yeni bitmiş binaların olduğu, yapılaşmanın yeni yeni arttığı bir bölgedeyiz. İş açıklamalarda fiyatlarımız olacak. Detaylı bilgi için ekranda geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Birazdan drone çekimimiz de olacak.